Evet dostlar, akademide iki adet parti M S'ye gireceğiz. Bakalım yüzde üç yüz drop event'te neler alabileceğiz.
Microphone activated.
Oo, kutulu geldi ha.
Yaşadık.
Ben şuradan bir yeni ayarı. F R seksen staff. Bakalım birinciden ne alacağız?
Hiçbir fikrim yok. Yaşayıp göreceğiz.
iki bin dokuz yüz can var çarda amına full M P.
Ben bastım S C ya. Götüme mi sokacağım?
F C bitti ki amına koyayım. Bu. Hop. G B'yi kıtladık ha. Güzel.
Hı.
yüz on M oldu. İlk S B'yi kapıdan aldık. Evet, yüz yirmi M oldu. Az drop attı. Bakalım bunlardan bir şey alacak. Baş attı. Ee, alamadık ya bir şey.
Ee, bir G B aldık.
Bir G B yüz yirmi M para. Şey, yirmi M S B. Şu zamana kadar girdiklerimde hiç iki G B atmadı galiba.
Daha fazlasını mı attı?
Yok, hep bir gold bar işte iki S B üç S B. Çat çat delikanlı gibi iki tane gold bar sallamadı yani. Şu son mob'dan da şey de almadı hiç amına koyayım. Roller.
Roller da para etmiyor ki ama.
Hı. Oğlum bu nereden vuruyor? Çok vuruyor bir de pezevenk. Bundan alabileceğiz mi bir şey? Kutular kaç paraya düşmüş diyorlar la? on, on M mi on beş M mi?
Hiç bakmadım valla.
Ha gayret. Hadi lan. Ha gayret.
Yorulduk amına.
Bir seksen. Amına koyayım. Bir tane bir şey attı ya. yüz yirmi İlk parti M S. yüz on. Kaçıncı sayfa attın lan? yüz yirmi. Bir de abadık kubidik tekstleri attı. Bakayım diğerinden bir şey alabilecek miyiz?
Tavşanlı mı bu? Değil.
Ee, ha değilmiş lan. Bunda az yaratık var ama.
Ya drop'u çok olsun.
Hmm. Bakayım atacak mı bir şey?
Adam Vo'ya koymuş pazara beş G B.
Hmm, adam Rap iki şey koymuştu Hellblot'u. yirmi M'den mi ne?
<laughs> Alınır amına koyayım.
Ama rap basması karbisi daha pahalı mı? İlk mob baş attı. Kapıdan ne atacak?
Bu map'te kapıdan G B atıyor ya.
Diyorsun. Ağzında çağırdı. Geldi mi? Gelmedi.
<laughs>
Başını aldık gene başını. Ve gene başını aldık. Senin çırak bak Pegasus bastı. Ne attı? He, dokuz atmış. Şu. Öyle.
Çöp amına koyayım.
S T R D X bir şey attaydı da. otuz M'den itelerdik.
Artık otuz bile etmiyor olabilir.
Ne bileyim, dün otuzdan sattım. Geç çekmişler.
S T R attı bana bak.
Bakarız yani otuz M'den koyarız. Satılırsa.
Bakayım. Bu on beşe var. S T R dokuz on altı şey Dex dokuz on altı M var.
S T R.
S T R'ye bakıyorum. S T R dokuz otuz M.
Ha işte. Daha drop alamadık ya lan ne S B ne G B. Artık at birader.
Ha.
Akademide bari at ya. <laughs> Hatta hatta bronze coin attı.
Roscoe.
Akademide bari ver de bir şeyler kasalım yani. Hı, Pikachu ikinci F roller'ı bastı. Gene bir şey atmadı. Gene baş.
Güzel, hep coin satıyor.
İyi coins kastık ya.
<laughs> Aynen, Allah razı olsun.
Hı. Ben bunun satış parası yüz on M. yüz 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 on M arası amına koyayım.
yüz on beşten en düşüğü var.
on beş mi? Çok iyi ya.
En ucuz F R üç yüz doksan. Bu üç G B.
Ben aldım ya iki yüz doksandan. Birledik F R'yi de. Birleyip ne yapacaksak amına koyayım.
<laughs> Partilere gireceğiz.
Hı, öyle olacak herhalde bundan sonra bizim iş.
Valla en temizi ya. Boş ver ama. Bulacağım bir parti. üç dört saat P K hiç durmadan atıyor herifler.
Sen de zahmet olacak bir şey at ama.
Habire shop ring atıyor amına koyayım.
S T R gene.
Altımız üstümüz suffering oldu. Abi G B atar artık ya. Akademide de boş göndermesin.
Atsın tabi.
Hadi ana sonucu da boş gönderiyor da. Hmm, amına koydum. Ve gene baş.
Temiz atıyor ya.
Hı. Güzel coin satıyor ya. sekiz K geliyor bana. on altı da sana gelir. Temiz. Oh yirminci kat. Hep istemiştim bu itemi.
Lazım oluyor.
<laughs> Random nasıl, dolu mu pek? C Z çok.
Ya asaslar vardı. Ha, attı gibi.
Heh, sonunda ya.
Bir asas parti var ya, günahkar. De bu orospu çocuğun harcın var ya.
Hmm, Slot mu darlıyorlar sadece?
Ha. D M kesmeyi denediniz mi hiç ya?
Ben bir tane iki tane kestim, öyle oturup da denemedim hiç. Denenebilir aslında. yüzde otuza denk geliyor herhalde S B.
İyi oran.
Ya bronze coin'inin de ananın da şimdi.
Narjile bak basıyor piç. İyice darlayacak.
Daha iyi slot basacak. <laughs> Hadi oğlum. At bir G B daha, böyle bırakma bizi. Atarsan ananın.
yüzde üç yüz diye girdik.
<laughs>
<laughs> Ben normalde üç tane alıyordum. <laughs>
Daha harbiden lan. Daha ben burada hiç akademide öyle alamadım bak. Da üç yüz kırk M attıydı o zaman amına koyayım.
Hmm.
Hadi bakayım son boss'tan bir hem G B hem S B hem Roller.
Utandırır mı bizi öyle?
Pek yapmaz böyle hareketler ama.
Ha, imkansız ama.
Dur bakalım. Hı.
Neyse atarsa iyi.
Hı. Evet. Şaşırtmadı.
Dex dokuz.
Yine iki tane parti M S'den iki yüz yirmi param kastık.
Aynen.
Ha yüz on M'den satmışız, ha girmişiz ama. Zımbırtıya gidiyorum korumaya. Bakayım bir şey atacak mı?
Kır kır.
Tık. Amulet of Int. Mano. Bir bok alamadık. Farmımızı iki yüz yirmi M'le sonlandırdık.